Merhaba arkadaşlar. Tuncay KAYACAN, Atletizm Antrenörü. Bugünkü konumuz atletizm nedir? Atletizmin branşları, dalları ve koşunun faydaları. Atletizm, insanoğlunun koşu, atma, atlama gibi temel hareketlere dayanan fiziksel gücü geliştirmeye ve sürdürmeye yarayan beden hareketlerinin hepsi olarak tanımlayabiliriz. Atletizm denince ilk akla gelen insanoğlunun koşulardır. Oysa koşular, atmalar, yürüyüş gibi ve çoklu yarışmaları içine alan kapsamlı bir daldır. Atletizm dalları koşular. Koşular kısa mesafe koşuları 100 metre, 200 metre, 400 metre koşulardır. 60 metre koşuları da salonda yapılmaktadır. Kısa mesafe koşuları takozla yerden çıkışla yapılır. 3 komutla yapılır. Yerlerinize dikkat ve tabanca sesiyle yarışma başlar. Kısa mesafe koşuları 800 kısa mesafe koşuları daha sonra uzun mesafe koşuları vardır. Uzun mesafe koşuları 3000 metre, 5000 metre, 10.000 metredir. Uzun mesafe ve orta mesafe koşuları iki komutla başlar, ayakta başlar. Yerlerinize ve tabanca sesiyle yarışma başlar. Uzun mesafe koşuları 3000 metre, 5000 metre ve 10.000 metredir. 3000 metre koşuları 7,5 tur, 5000 metre koşuları 12,5 tur, 10.000 metre koşuları da 25 tur olarak yapılır. Orta mesafe koşuları 800 metre ve 1500 metredir. 800 metre koşuları ilk 100 metresi kulvarlı, 2 tur atılır. 1500 metre koşuları 3 tur 300 metredir. Yol koşuları maraton, yarım maraton, yarım maraton olarak ve 5 ve 10 kilometre olarak yapılır. Maraton 42.195 metre olarak yapılır. Yarım maraton da 21.097 metre olarak yapılır.
Engelli koşular. Engelli koşular kadın ve erkek olarak ve kategori olarak engel araları ve yükseklikleri farklı olur. Engel koşuları 100 metre engelli, 110 metre engelli, 400 metre, 300 metre, 1500 metre, 2000 metre ve 3000 metre engelli yarışmalar yapılmaktadır. Ayrıca salonda 60 metre engelli yarışmaları yapılır. Yol koşularında bir de ultra maraton vardır. Ultra maratonda bizim geleneksel maratondan fazla koşulan koşulardır. Bayrak koşuları. Bayrak koşuları aynı zamanda takım koşularıdır. 4 sporcudan, yani 4 atletten oluşur. Birinci atlet taburdan çıkar, ikinciye, ikinci, üçüncüye, üçüncü, dördüncüye bayrakları verir, dördüncü yarışmayı tamamlar. Branşlar 4x100 metre, 4x400 metre, İsveç, Balkan ve Olimpik bayrak yarışmaları yapılmaktadır. Aynı zamanda kır koşusu, bayır koşuları da yapılmaktadır. Kır koşuları mesafeler belli değildir. 2000 metre olabilir, 10.000 metre olabilir. Çamurda koşulabilir. Çamurda koşulabilir. Çimende koşulabilir. Bayır koşuları engebeli arazilerde yapılan koşulardır. Yürüyüş yolda yapılır, pistte yapılır. Yürüyüş büyük büyük yarışmalar genelde yolda yapılmaktadır. Şampiyonlar yolda yapılır. Mesafesi 5 kilometre, 10 kilometre, 20 kilometre, 50 kilometredir. Yürüyüşün pistteki mesafesi 5 kilometre, 10 kilometre ve 20 kilometre olarak yapılır. Atletizmin diğer dalı atmalar. Atma branşında çekiç atma, gülle atma, disk atma, cirit atma branşları yapılır. Kadınlarda, erkeklerde ve kategori olarak malzemelerin ağırlıkları farklılık gösterir. Cirit atma, erkekler, genç erkekler 800 metre, 800 gram olarak atılır. Yıldız kızlar 500 gram, genç ve büyük bayanlar 600 gram olarak cirit atarlar.
Çekiçle gülle atma ağırlıkları yaş kategorileri ve kadın erkek olarak aynıdır. Büyük erkeklerde çekiç atma ve gülle atma 7 kilo 260 gram, U20'de 6 kilogram, U18'de 5 kilogramdır. Kadınlar çekiç atma ve güllede 4 kilogram gülle atarlar. U18'ler 3 kilogram. Disk atma, büyük erkekler disk atma 2 kilogram, genç erkekler U20 2 kilo 750 gram ve U18 2 kilo 500 gram disk atarlar. Bayanlar 1 kilo olarak atışlarını yaparlar. Atletizm nedir? Atletizm dalları ve branşları hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi koşmanın faydaları nelerdir? Onu anlatacağım. Koşmak form tutmamızı ve mükemmel bir vücuda sahip olmamızı sağlar. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Kanserden korunmayı sağlar. Koşmak vücudun tüm iskelet sistemini harekete geçirir. Düzenli ve tempolu şekilde koşarsak kemiklerin kalitesini korur. Koşmak yağ yakımımızı hızlandırarak kilo vermemizi sağlar. Koşmak nabzımızı düzeltir. Kalp sağlığı için olumlu bir etkisi vardır. Koşmak sayesinde kalbimiz ekonomik ve sürekli çalışır. Koşmak stresi azaltır. Bireyin kendisini iyi hissetmesini sağlar. Koşmak fit olmamızı sağlar. Kondisyonumuzu artırır ve nefesimizi açar. Ayrıca koşmak obezite, yüksek tansiyon, kolesterol ve diyabet gibi hastalıkla mücadele etmemize yardımcı olur. Koşmak düzenli ve bilinçli olarak yapılırsa bu faydaları görürüz. Eğer düzenli ve bilinçli olmadan koşmaya çalışırsak vücudumuzda belirli sakatlıklar ve rahatsızlıklar meydana gelir. Size anlatacaklarım bu kadar.
Evde kalın, spor yapın, zinde kalın.